Merhaba arkadaşlar, İşlem Başarılı sayfamıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok merak edilen uygun fiyatlı Shaza hoparlörün kutu açılışını yapacağız. Ee, bu hoparlörün bence çok güzel e, özellikleri var. Mesela R G B'li ve kendine ait mikrofonu var ki e, arkadaş ortamlarında karaoke işlemini yapabilirsiniz ve çok keyifli bir e, hoparlör. E, boyutu çok küçük. E, gerçekten o yüzden e, pil konusunda hiç merak etmeyin. Hem sesi kaliteli ve hem dört bin miliamper e, pili olduğu için e, o yüzden hiç merak etmeyin. E, ortalama beş altı saat e, pili gidiyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel tasarım. E, ben gerçekten çok beğendim. Type-C ile şarj oluyor. A U X e, kablosu var. E, şöyle bağlanabilirsiniz ve tabii ki Bluetooth'la da bağlanabilirsiniz. Bu da gördüğünüz gibi e, mikrofonu. Sadece buna bağlanıyor e, ve çok güzel kalitesi var. Gerçekten ben denedim ve şu anda deneyeceğiz.
هشت ساعت هشته، یواش یواش شروع کنیم، بریم خیابون رو یکم شلوغ کنیم. می‌خوام بهتره کنیم امروز بیش از حد، آخه توی کل سال یه روز فقط. اگه کلان گذاشت دلمون سالی کنیم، اگه گذاشت عقدمون رو خالی کنیم. حالا کلان اومده که اذیت کنه ما رو، دست باچه نشو ولی وضعیت بده. از دست من بمب دارم در دستم، پس یه تنه میرم با کلام به جنگم. هر کی با ما کل کنه تو این روز، جهنمی می‌سازم که بسوزه توش. واسه اجرا کردن فن جهنم احتیاج دارم به دو سه تا آدم با تعداد زیاد، بمب خفن که با صداش همه شیشه ها بشکنن. امروزا می‌خوام بشم بامبرمن، صدای کپسول برسه به لندن. یک سال منتظر این لحظه، زود بترکونم.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, çok güzel kalitesi var. Gerçekten bu boyutlardaki bir hoparlör için e, bence on numara kalitesi var. E, şimdi hep birlikte mikrofonu den- denemeye geçeceğiz.
موج انفجار بمب من باعث میشه همه ازم دور بشن. جهنمی می‌سازم من صد درصد، به نوار غزه هم صد رحمت.
Test test. یک دو.
همه با هم بکوبیم زمین که وقتشه، حتی کلان جرأت نداره نزدیک بشه.
Test test می‌کنیم. یک دو.
تو جیبم و تو کیفم و توی دستم، بمبم و حتی دور کمر بستم.
Bir iki bir bir.
همه با هم آتیش رو برپا کنیم، می‌خوام از روش بپریم رسم و ادا کنیم.
Test test. Bir iki üç.
حالا شروع میشه این کار ما، برن خونه زیر هجده ساله ها.
Test. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, mikrofon testini de yaptık. Gerçekten çok kaliteli bir sesi var. E, videomu beğenirseniz e, bir like atın, bir comment yazın, sevinirim. E, bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.